Sultan Alparslan 27 bin askeriyle Bizans'a doğru ilerlerken öncü gönderdiği birlikler dört nala sultanın huzuruna gelirler. Sultanım, sultanım derler. 300 bin tane kişiden oluşan ordu bize doğru geliyor. Sultan Alparslan gayet sakin bir şekilde biz de onlara doğru gidiyoruz der. Eskiden padişah atın bunu zindana deyince filmlerdeki gibi 7-8 sene kapısında nöbetçi olan demir parmaklıkların arasına konulmazmış. Devasa bir çukur, tepesinde bir delik var. Zindana atılacak adamın ellerinden ayaklarından yeniçeriler tutuyorlar, sallıyorlar, hop güm diye atıyorlar zindanın içine. Bu olayı dışarıdan görenler, izleyenler yazık bu da güme gitti diyorlarmış. Bu da güme gitti.
Her takvime yaprak yaprak, yıllara sevgi yazalım. Burcu burcu koksun toprak, güllere sevgi yazalım. Her takvime yaprak yaprak, yıllara sevgi yazalım. Burcu burcu koksun toprak, güllere sevgi yazalım.
Ahmet bin Süleyman çok iyi bir şairdir. O kadar güzel şiirler yazar ki bugün hala üniversitelerde, liselerde Ahmet bin Süleyman'ın şiirleri okutulur. Zamanın üstadları Ahmet bin Süleyman'a derler ki, ya Ahmet bin Süleyman ne kadar güzel şiirler yazıyorsun ama ismin biraz şey, hani bunu insanlar hatırlamayabilir. Şöyle sana anlı şanlı bir isim bulsak derler. Ahmet bin Süleyman, abartmaya gerek yok ya, bana Fuzuli deyin gitsin der. Bana Fuzuli deyin gitsin der.
Her karış toprağa taşa, Edirne, Muğla'ya, Muş'a, Türkiye'mde baştan başa, yollara sevgi yazalım.
Eskiden askerlik 4-5 seneymiş. Çocuk askere gitmeden önce evlenmiş. Bir yıl sonra izine gelmiş. Bakmış ki bir çocuğu olmuş. Bir ay izinde kalmış. Tekrar askere gitmiş. İkinci yıl gelmiş, bakmış ki ikinci çocuğu olmuş. Yine bir ay izinde kalmış. Üçüncü yıl izin alıp gelememiş. Merak etmiş acaba üçüncü çocuğum oldu mu diye. Bir mektup yazmış babasına. Babacığım nasılsın, iyi misin diye yazdıktan sonra altına bir dörtlük eklemiş. Mektup mektup, güzel mektup. Memlekete git de gel, biridik iki olduk, üç olduk mu sonra gel demiş. Babası tabii mevzuyu hemen anlamış. İyiyiz oğlum demiş, annen iyi ben iyiyim. Altına da bir dörtlük yazmış. Bu mektup güzel mektup. Bu mektuptan yine yaz. Tarla ürün vermedi, izine gel yine kaz, izine gel yine kaz yazmış.
Sultan II. Mahmut döneminde Münasebetsiz Mehmet Efendi diye bir zat-ı muhterem vardır. Padişah çağırın o Münasebetsiz Mehmet Efendi ile tanışmak istiyorum der. Veziri aman padişahım gelir buraya patavatsız patavatsız konuşur, sizin canınızı sıkar dese de sultan çağırın gelsin der. Gelir Münasebetsiz Mehmet Efendi gayet münasip münasip konuşur padişahla. Sohbetin ilerleyen saatlerinde der ki sultanım, Ali Osmanlı'nın işleri çoktur. Bana müsaade ederseniz ben çıkmak istiyorum. Padişah hala çıkabilirsin der. Tam kapıya doğru geldiğinde Münasebetsiz Mehmet Efendi böyle arkasına döner. Sultanım der, sizin babanız zurna çalmayı biliyor muydu? Sultan hayır der. Benim babam da bilmiyordu sultanım. Benim babam da bilmiyordu der.
Merhaba arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiş, İstanbul sokaklarında geziyor. İstanbul sokaklarında gezerken bir tane derviş gelir Fatih Sultan Mehmet'in önünde durur ve kendisine şöyle söyler. İstanbul'u fethetmen için sana ettiğimiz duaların hakkını unutma der. Fatih Sultan Mehmet de tebessüm ederek haklısın der ve daha sonra da şöyle kılıcını göstererek şu kılıcın hakkını da unutmamak gerekir der. Zaten daha sonra sizlerin de bildiği gibi Fatih Sultan Mehmet kılıç hakkı olarak bugünkü gördüğünüz o zamanki Ayasofya Kilisesi'ni cami haline getirir. Biliyorsunuz Osmanlı'da bir yer kılıçla savaşarak alınırsa kılıç hakkı olarak kiliselerden en muhteşemi camiye çevriliyordu ve bu camilere de Serhat Camii adı veriliyordu. İşte günümüzde kılıç hakkı olarak kiliseden camiye çevrilen Ayasofya'da bir Serhat Camii'dir.
Öğrenci öğretmenine sorar. Hocam der, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 21 yaşında fethetti ama bütün resimleri hep yaşlı çiziliyor. Neden? Öğretmeni öyle şöyle cevap verir. Der ki Fatih Sultan Mehmet o kadar büyük işler yaptı ki insanlar bu kadar büyük işleri genç yaşta 21 yaşındaki bir delikanlının yapacağına inanmadılar. 21 yaşında bir delikanlının yapacağına inanmadılar der. Teşekkür ederim. Kanuni Sultan Süleyman'la Hürrem Sultan'ın 11 tane çocuklarının bir tanesi kızdır, Hürrem Sultan'dır o da. Kanuni Sultan Süleyman Hürrem Sultan'ı Rüstem Paşa'ya vermiştir. Rüstem Paşa'ya verdiğini duyan İstanbullular Rüstem Paşa hastalıklı, saralı, işte kanserli, veremli, cüzzamlı diye iftira atarlar. Bunun üzerine Hürrem Sultan bir tane kızımız var ya gerçekten hastaysa diye Hürrem Sultan Rüstem Paşa'nın araştırılmasını ister. Giderler Rüstem Paşa'yı araştırırlar. Araştırırlarken bir hamamda üzerinde bit bulurlar. Koşa koşa İstanbul'a gelirler. Sultanım müjde, Rüstem Paşa'nın üzerinde bit bulduk. Rüstem Paşa temiz derler. Çünkü bitli olan kişide cüzzam hastalığı olmazmış. O zamanki şairler derler ki olacaksa bir kişinin bahtı açık talihi yar, kehire bile o kişinin işine yarar, bit bile o kişinin işine yarar. Ne yazık ki Mihrimah Sultan'ı Rüstem Paşa almıştır. Lokman Hekim'e sormuşlar hastalarımıza ne yedirelim diye. Lokman Hekim de acı söz yedirmeyin de ne yedirirseniz yedirin demiş. Ünlü boksör Muhammed Ali Clay bir lokanta açmış. Lokantanın kasiyerinde kimse yoktur. Sadece orada bir resmi vardır. Burası dünya ağır siklet boks şampiyonu Muhammed Ali Clay'ın lokantasıdır. Hesabı ödeyemeyeni yakarım yazar. Çok daha pahalı bir lokantadır. Bir tane zayıf, çelimsiz bir adam gelir. Onu yer beğenmez, bunu yer beğenmez, şunu yer beğenmez. Garson der ki abi der bak burası Muhammed Ali Clay'ın lokantası. Biliyorsun değil mi der. Biraz hesabın kabardı da ödeyemezsen yakar seni. Yok der bana köfte getir, dolma getir, sarma getir, et getir, but getir. Bir müddet sonra kalkar doğruca kasaya gider. Yazıyı okur. Orada şunu yazmaktadır. Burası dünya ağır siklet boks şampiyonu Muhammed Ali Clay'ın lokantasıdır. Hesabı ödemezsen yakarım. Adam da der ki ben dünya maraton şampiyonu Yenay. Yakala da al der. Yakala da al der.
Aşkla kursun kul yuvayı, Yunus zikreylesin Mevla'yı, Mecnun bulunca Leyla'yı, çöllere, çöllere sevgi yazalım.
Fuzuli'ye sormuşlar, sevmek mi daha güzeldir, sevilmek mi diye. Fuzuli samimiyet yoksa ikisi de Fuzuli'dir, ikisi de Fuzuli'dir demiş. Samimiyet önemli.